İyi günler, iyi bayramlar. Nereye geldim? Bahçeye geldim. Ama düşmezsem, bir tarafımı kırmazsam daha iyi olacak. Şuradan erikleri, üsttekiler var ya, süper olmuş. Erik dalı gevrektir. Boşuna demiyorlar. Şimdi gevrek gevrek beni aşağıya da düşürebilir. Şöyle asılayım. Koparabildiğimi koparacağım. Gözüm kaldı bunlarda. Bu alt tarafı çürüyenler ama gördüğünüz gibi kocaman kocaman. Ne yapayım, ben de evde anca bunlarla uğraşıyorum. Bilmiyorum çekebiliyor muyum? Tek başıma geldim. Esra çocuk uyutuyor. Evdeler bugün. Şöyle ıslayayım, bırakırsam daha kapamam bunu. Sağından solundan. Ay bu dal beni çekiyor. Yapışırım vallahi tepe takla aşağıya. Hı, gel buraya. Of kocaman vallahi gitti, alacağım onu. Öyle de olmuş ki. Tam olmuş. Ay. Gördüğünüz gibi. Ay. Şu altlık alt boşluk. Alt boşluk olmasa sağlam basamıyorum, korkuyorum. Çok vermedi bu sene. Altında dibinde bir şeyler koydular, o yüzden. Açık. Aldım. Daha zorlamasam mı? Çok güzel oluyor bunun tadı. Ay. Biraz da bu tarafa çıksam. Çıkabilir miyim? Burada da bir sarmalar var, bir sarmalar var. Acayip. Vallahi kırmadım dalının hiçbirini. Kıyamıyorum, erik dalı gevrek ama yine de dikkat ettim. Oradan görüyorum bunları, aklım gidiyor. Diyorum bu erikler benim olmalı. Öbür tarafta var ama oraya nasıl gideceğiz?
Çok güzel ya. Bunun altında ne var acaba ya? Çöker mi? Bayağı bir şey koymuşlar ama bir de çökerse aşağı iniverir. Ne koymuşlar bilmiyorum. Altına bayağı bir beslemişler. Şöyle tutarım ağacı. Kırılırsa ayağımın altı sağlam tutayım. Hı. Bir tabak çıkıyor bundan. Bu çok güzel çünkü. Hepsinden. Bunu kompostu yapmıyorum, yiyorum. Bu tarafta var ama risk almak bütün mesele. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman. Çıkılmayacak yere çıktım vallahi, tehlikeli yere. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a canımızı emanet ediyoruz ama tedbir de almak lazım. Yapmamak lazım ama ne bileyim ben giydim eski kıyafetlerimi. Üç tane birden çektim. Çok güzel. Yiyenlerden vallahi çektim. Hiçbir dalda incitmedim. Hiçbir dalı da incitmedim. Uzanabildiğim kadar. Şöyle hafif eğiyorum. Yok daha. Heh, şu iyi. Aldım. Ay. Daha çıkmayayım bu tarafa. Bayağı bir şey. Tehlikeli bölge. Çöküyor aşağıya resmen. Şimdi çünkü altına şey koymuşlar. Ay. Bayağı bir indi aşağıya şimdi. <laughs> Tahta mahta koymuşlar. Tepelerden aldım biraz. Gücümün yettiği kadar. Vallahi bu tarafı da şeyli, öbür torbayla toplayayım. Bunlar küçük olanlar. Cinsine göre.
Ay orada tepelerde bayağı olmuş. Buradakiler de çürümeye dönmüş. Fazla olmuyor ya bunlar. Bayağı bir çürümeye dönmüş. Ay gözümü de güneş alıyor. Bayağı sararmış gördüğünüz gibi. Tepelerde var burada da. Bunları alabilirim. Bunları alabilirim. Rahat rahat. Bunlar çok çabuk bir şey oluyor ya, baksanıza. Bilmiyorum ne kadar gösterebiliyorum ama şu anda erik topladığımı gösterebiliyorum herhalde. Pazarda erik bitiyor, bizim burada başlıyor. Bizim buralar geç oluyor. Ah, baksana bir dalda altı yedi tane. Şöyle. İnşallah göre, görebiliyor musunuz beni bilmiyorum ama. Ay nasıl düşmüş. Bir tane düşmüş kocaman. Oradan düşmüştür. Oradan düşmüştür. Ay. Şöyle. Taş var burada da yüksek ama. Hı. Şöyle yakaladım. Böyle oluyor. Bir acayip hemen eziliyor. Çok durmuyor bunların ömrü de. Tabii. Ay düştü hatta o ezilecek olanlar. Böyle arkada. Hı. Gel buraya.
Biraz öbür taraftan topladım mı yeter. Çok da abartmaya gerek yok. Benim aşağıda var da bir iki gün sonra diyorum oraya çıkayım. Var, tepelerde var. Ama çok gevrek ya erik dalı. Hemen şey yapıyor. Bakın buradakiler tamamen kızarmış. Gördüğünüz gibi. Şunlar kızarmayan bölümleri ve bana kızarmayan bölümleri lazım. Kızaran bölüm değil. Buraya da koyacak yer bulamadım ya. Tripodu.
Ağacın kenarına koy.
Hangi ağacın?
Ağacın önüne koy. Orada
Bu ağacın.
İncir ağacının önüne.
Olacak mı bakalım. Uyudu mu çocuk?
Kamerayı, kamerayı, kamerayı kapat.
Esra ağacın dibine koy dedi ama durmuyor. Bayır çünkü burası. Bayağı var. Şu şeye, duvara çıkmam lazım onları koparabilmek için. Görüyor musunuz? Buradan aşağı ineceğim. İnşallah inebilirim. Şöyle. Bilmece gibi buralar, bilmece gibi. Şöyle ilerleyeyim biraz. Bizim bahçeden, alt bahçeden giriyorsun ya. Bayağı bir dallara takıldım. Of, eskileri giydim üstüme. Eskileri giydim ki şey yapmasın. Üstümü başımı yırtmayın. Ama buradan sonrası kapanmış. Görüyor musunuz? Kapanmış. Buradan sonrasına devam edemiyorum. Orak olacak ki bunları keseyim. Yoksa ileride bayağı bir erik var. Oraklardan geçmem lazım. Şimdi kapatayım da elimde tutayım, aşağıya tırmanayım. Ay siz benim inişimi bir görseydiniz çok gülerdiniz. Benim inişim de muhteşem oluyor canım. Öyle bir indim ki. Yeni yeni çıkıyor ya. Çok ağaç. Bereketli bu ağaç. Ne kadar kurusa da. Bazı arkadaşlar bakımını yap falan demiş de bu alta mal sahibi koydu. Ben şimdi onları kaldırıp nereye koyacağım? Mümkün mü? Benim değil ki ayarlama yapayım. Bak şurada da ağaçlar var. Erik ağaçları. Ama şimdi girmeyeceğim. Sonra bir ara ben oraları hallederim. Hallederim.
Bayağı bir aşağıya düz olsa otur. Güzel ser kilimini, gölgelik. Çayını da demle. Önceden olsa Hasan amca temizliyordu rahmetli. Ama şimdi nerede? Benim bu duvarın üstünde bayağı var. Kaç torba çıkar biliyor musunuz? Ne kadar bereketli bu. Ama bu duvara çıkmam lazım. Bu duvara da bugün çıkmayayım ben. Biraz daha, ay dalları görüyor musunuz? Küçük ama ne kadar çok, maşallah subhanallah. Anam Allah veriyor işte, küçücük ağaç ha. Ağacın inceliğini görüyor musunuz? Ama bir sürü erik. Dallar tartılmıyor. Vallahi tartılmıyor dallar. Bir sandalye koyup buraya bu duvara çıkmam lazım ki duvardan toplayayım. Vişneler dolmuş. Komşunun vişneleri tabii. Benim vişneler değil. Bize ait değil yani. Oraya ellemem. Ay domatesler maşallah. Emine Hanım'ın sırıkladı ya. Dünya biber domates yaptı bak. Çok da güzel oldu. Bu tarafta lahana komşuların. Yapacak bir şey yok. Şöyle çıkayım ben bizim bahçeye. Ay. Geldim vallahi bahçeye. En rahat bile benim burası. Ay yeter. Ne yapayım? Esra da akşam geldiklerini yıkadı. Aslı kuruyanları topladım sepete. Hem dedim güneş görsün, kurumuş. Yeter bu kadar da yeter. Gözlüğümü de içine atmışım. <laughs> Ay, benim gözlükle belki takarım. Ama gerçekten de çok güzel. Şunlar var ya. Süper. Tepede var da Esra'nın şeyi tutması lazım benim çıkabilmem için. Tas getireyim de. Esra da çocukları uyutuyor. Çocukları derken Yusuf'un şeylerini yıkamışken çamaşırları ben halledeyim.
Öyle elleyeyim onlara. Ha? Biri mi konuştu bana? Ben de hayal gördüm. Bazen hayal görürüm. Ay. Balkon hepsinden iyi vallahi. Çıkın çıkın gelin. Kahve içelim, çay içelim. Balkon müthiş, aşağılar yanıyor. Ay kaşıntı yaptı. Otlar değdi ya. Yusuf'umun. Ay yok bornozu. Ay düzmüş zaten bu. Ters zannettim. Şöyle atıyorum. Güneş görsün. Hemen içeriye sokmuyorum. <laughs> Bugün de Elif gelecek. Aytu'yla. Herhalde havuz istiyormuş. Havuz kuracaklar. Büyük ihtimalle. Kurumuş da bu da. Hmm, bu biraz istiyor. Hiç ellemeyeyim. Biraz da dışı bunun kurusun. Kalın çünkü. Tamamdır o işte. Ay ne güzel oluyor ya. Dalından. Pazardan almasını bilirim tabii ki. Ama dalından yemek bir başka oluyor ya. Ay biliyorsun o ağaçtan kopardın. Doğal. Dutu da ben pazardan alıp yiyemiyorum. Ve koparacağım on tane de olsa yetiyor, nefsini körlüyor.
E, tabii Allah karşıdayken mesela Avrupa yakasındayken ağaç mı vardı oturduğum yerlerde? Pazardan alıyorduk haliyle. Buralara gelince bir bol ağaç, bir çocukken vardı mahallelerimizde. O zaman tahtaydı evlerimiz bilirsiniz eskiden. Hatta kadının ismini bile ha, bilmem, nurlar içinde yatsın, ölmüştür zaten, yaşlıydı o zaman da. Onun ağacına çıkardım, incir ağacına, tepeye kadar. Kadın meğersem kork, ben düşerim diye korkup sopayla bekliyormuş bir daha gelsin. İndirmedi hatta bir gün beni. Aşağıya annem geldi. Kızım in diyor. Yok ben dayak yiyeceğim zannediyorum. Millete incir topluyordum. Kendim yemezdim. Millet için ağaca çıkardım. Bayılırdım o ağaca çıkayım, tırmanayım. Şimdi kendimizi aynı zannediyoruz ya. Ama geçti.
İncir mi topladın? Oo.
İncir toplayamadım annem. İncir bizim burada olmuyor. Ama girişte topluyorum, yiyorum.
Yukarıda. Ha, arada olur. Hadi bisiklet alalım.
Hmm, oradan bu geçen sene hatta Fatoş'tu.
Yusuf'a dondurma dondurma.
Aferin çocuğuma. Bir şey olmaz.
Yaparız öyle arada.
He. Çekemedim ya tek başıma.
He.
Yer böyle dik ya. Tripodu koyup çekemiyorsun. Devriliyor tripod. Biri tutacak ki.
Aynen.
Sen de bayılırsın tutmaya.
Bayılırım anne ben zaten. Öyle uyku semesi sonrasında
<laughs>
tripod erik ağaçlarına <laughs> koşayım diye böyle hayal ederim uykumda.
Ay dinlen dinlen vallahi dinlen oğlum. En güzelini yapıyorsun.
Sadece keyif yapıyorum.
Ne yapıyorsun abi? Aytu gelecek diye mutlu.
Hmm. Dışarı çıkalım mı falan dedik. Yok ya yorgunuz.
Aa, Aytu gelmeseydi çıkalım derdi.
Yok Aytular parka çağırmış onlar.
Ha, buraya gelmiyorlar mı?
Evet, Esra demiş buraya gel. Parka değil demiş.
Ha.
Hani çocukların canı çıktı üç gündür. Onlar o şey Yusuf salıyor.
Gelecek mi?
Gelecek gelecek.
Ha.
Yusuf salıyor hemen. O kadar şeyimiz kaldı. Arife günü gittik ayrı.
Ha.
A V M'ye gittik ayrı. Otobüslerimiz onun vücudu kaldırdı.
Kaldırmaz.
Dün akşama kadar şeyde havuz kenarında takıldı. Tamam çok güzel yer bulduk. Gölge hiç şeyi oda sıcaklığını aratmadı. Ama yine de sesle, müzikle vesaireyle bir olur mu? Şu anda şey var.
Böcek de gelmiştir.
Yok böyle bir yaprak. Böcek gelse de götürür seni.
<laughs> Nereye götürecek beni?
Korkma. Bir yer bulur elbet.
<laughs>
Evet.
Bari birer kahve içelim ya.
Hı? Kahve mi? Kahve yaparız ya. Birazdan yaparız.
Sen mi yapacaksın? <laughs>
Kahve yok ki evde. Esra da Yusuf uyutuyor.
Var da bayağı eski bir kahve.
Yok içilmez. Eski kahve içilmez.
Gördün değil mi ona?
Görmedim de içilmez.
Hmm.
Hele birileri nasıl ben hiç içmem.
Bir yerden falan geldiyse biraz biliyorsun.
Yok canım, biz bir yerden nereden gelecek bize kahve?
Bir şey vardıysa misafirin getiriyordu.
Yok be yavrum. Yok. Kahveyi kim kime getirecek? Niye getirsin?
Yani benim biliyorsun öyle kötü adetlerim var.
Türk kahvesi ben istiyorum böyle.
Ben de istiyorum.
Yanında ah,
Ben de istiyor Türk kahvesi. Yiyor şeker.
yapacak. <laughs>
Ben güzel yaparım Türk kahvesini aslında.
Artık makineler yapıyor be oğlum.
Ha, tabii. Öyle. Cezve, bakır cezve olacak da.
Oo.
Eziyetini biz çekmişiz onların. Şimdi tak koyuyor makineye adam, dolduruyor, tamam.
Şimdi şey yapıyordu benim babam. Babam olsun annem olsun. Bir şey pişirdikleri zaman benim babam da yemek yapardı. Üstüne köpüğü atarlardı. Ay, çorba kaynarken köpük olur ya veya yemekte o atılır biliyorsun.
Aha. Evet.
Kızım dedi kalk dedi bir kahve yap dedi bana. Tamam baba dedim, yapayım dedim.
Babana mı?
He, babama. Anama yapacak halim yok. Babam severdi.
He.
Babam kravatlı, grand tuvalet. Kahveyi kaynıyorum, köpük oluyor. Ben de köpüğü mus hemen te şeye atıyorum lavaboya. <laughs> Kötü zannediyorum, ne bileyim ben.
He, hiç görmedim.
Demediler ki kahve. Yaşım da ya dokuz ya on.
Ne o civarlarsın.
Herhalde genç kız değilim ya. Yaptım götürdüm, bak baba dedim yapabildim. Sanıyorum hani çorbada atıyorlar ya, kahveye de köpüğü atıyorlar sanıyorum.
He, dedem de, dedem de dedi.
Kafa oraya gitmiş.
Bir şamarla beni ödüllendirdi falan dedi.
<laughs> Yok canım vurmadı.
Hı.
Kızım de olmamış köpük. Baba dedim ben köpüğü attım. <laughs> Dök dedi onu dedi.
He, dök der hemen.
He.
Rahmet öyle bir mesajı vardı.
Bol köpüklü yaptım sonra. Ben köpüğü alıyorum. Pis köpük sanıyorum ya.
He.
Yemekte attıklarını görüyorum ya.
Tabii canım.
E zaman zaman her şeyi öğreniyorsun işte. İnsan bazen göre göre, bazen duya duya, bazen gözüne soka soka öğretir.
Aynen. Öğretirler.
Hayat öğretir.
Evet, hepimize öğretirler.
Hey gidi hayat hey.
Sıcak ama hava. Yine başladı bugün bastırmaya.
Biraz aşağısı daha sıcak.
Herhalde canım.
Şu aşağı indim ya bak.
Ben belki bugün şey çıkarım dışarı.
Hı.
Skuterim tamircide, belki onu alırım. Belki hiç gitmem.
Sen bugün gitmezsin yavrum, gitmezsin.
Bana da öyle gibi geliyor.
Ee,
Çocukların havuzunda kendimi okursam şuraya.
sen bana git de fasulyeyi getir, elimdeymişken.
<laughs>
Yok sen otur, ben getireyim.
Nerede fasulye ben bilmiyorum.
<laughs> Ne güzel söylüyor. Sanki Yunus.
Dur sen otur vedalaş. Olmadan.
Fasulyemi ayıklayayım ya. Fasulyemi de ayıklayayım. Bugün zeytinyağlı fasulye yapayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.